Tamamdır abi, ben alırım bavulu. Eyvallah.
Ne oldu, şaşkınlığın geçmedi hala?
Aldım bavulu. Tamam, sen devam et kardeş.
Ne bileyim kızım. Hemen alışamıyorsun. Yolda gelirken görmedin mi? Her yer bomboş. Aslında bir kalabalığa karışsam alışırdım.
Kalabalık yok ama zamanla alışırsın artık.
Abi, seni de dört duvar arasından çıkarıp yine dört duvar arasına sokuyoruz ama durum belli biliyorsun.
Lan ben böyle dört duvara kurban olurum be.
Hadi geçelim eve.
Ha bir de mazlumla uğraştınız.
Sorma usta ya. 2 dakika boş bıraktık, kaşı gözü dağıttı ya. Bir de bu adama dükkan emanet ediyoruz, iyi mi yani?
Oo, orada dur bakalım. Yedirmem mazlumu. Hem çalışkan çocuk Allah'a var. Tek başına çeviriyor mekanı. Bıraktı azıcık kusuru olsun.
Azıcık mı? <laughs> Herif benim yanımda Selin'e yürüyor usta. <laughs> Selincim, Selincim diye geziyor. Ben dövmeyeyim diye zor tutuyorum kendimi. Yüz vere vere tepemize çıkardınız ya.
Ne mazlummuş arkadaş, bir susmadın bindiğinden beri be. Çek vur o zaman da rahatla ya.
<laughs> Vay, başımı artık başkomiserim. Sen de dertleşen de kabahat zaten.
Hı hı. Geliyor işte. Bu ev değil mi o?
Ta kendisi, ta kendisi.
Şüpheli şahıs tespit edildi. Erdi size doğru geliyor.
Gördüm abi, geliyoruz.
İhbar doğru çıktı. Adam buluşma yerine gidiyor. Önce o girecek, sonra biz suçüstü yapacağız ona göre.
Anlaşıldı abi.
Destek istese miydik?
<laughs> Yok daha neler. Boş ver.
Tamam kardeşim. Bir saate geliyorum ben.
Hah geldi.
Takip eden oldu mu?
Olmadı. Herkes hazır mı?
Hazırız, hazırız.
Burada olduğumuzu bilen var mı?
Yok. Yok.
Hayır yok.
Pekala. Önce paralar. Bu güzelliği de size kimse yapmaz.
Al. Erdi sakallarımı yandan böyle incelt.
Oldu oldu.
Her zamanki gibi yap işte.
Hiç merak etme.
Tamam.
Ne yapıyoruz?
Adamlar bir yere toplandı. Baskının tam zamanı.
Hazır olun o zaman. Kimseyi kaçırmıyoruz. Herkesi toplayacağız.
Selamun aleyküm.
Hayırdır siz kimsiniz ya?
Merhaba.
Tıraşa geldik kardeşim.
Abi sıra var, randevuyla alıyoruz.
Ali oku kardeşim.
Aa.
İçişleri Bakanlığı'nın yayınladığı genelge gereğince berber, kuaför, güzellik merkezlerinin faaliyetleri geçici olarak durdurulmuştur.
Geç geç geç.
Abi burası berber değil ki.
Al şunları al. Geçin şuraya. Senin adın ne?
Erdi.
Geç şöyle, geç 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 geç.
Erdi. Senin kafanı kırarım. Dalga mı geçiyorsun lan bizle? Bak sosyal mesafe falan dinlemem, veririm odana ha.
Herkes olduğu yerde kalsın. Tamam mı?
Abi ben de mi?
Sen de mi tıraşa geldin?
Evet abi. Ense tıraşı olmaya geldim. Annem canımı okur. Gidebilir miyim?
İyi git hadi ama bir daha görürsem acımam ha. Evden çıkmak yok.
Baş üstüne abi.
Çık.
Komiserim bizi de salın ya. Beni de annem çok merak eder ya.
Hadi lan oradan. Size ceza yazacağız. En kalın cezayı da bu berbere yazacağız.
Herkes aptal, bir sen mi akıllısın lan? Ne bu hal oğlum?
Berber deyip geçme abi. Ben sanatçıyım. Sanatımı icra ediyorum.
Yolunu da bulmuşsun bakıyorum. Bak bak, kişi başı 50 liraya sanat ha.
Abi tıraş olmayacaksak o paraları geri alabilir miyiz?
Al lan hadi. Hadi al.
Olmaz öyle şey ya. Biz ne yiyeceğiz abi?
Ben almıyorum Erdi. Senin canın sağ olsun. Sonra hesaplaşırız.
Adam adam.
Ben de almıyorum.
Cansın.
Aferin lan size. Vallahi ben de size ceza yazmıyorum lan.
Sağ
<laughs> Al. Şaka yaptım oğlum. Hepinize kabahat kanunundan bir güzel yerleştireceğiz. Çıkarın kimlikleri.
Oğlum siz manyak mısınız? Evinizde kendi makasınızla, jiletinizle kesin. Salgın var oğlum, salgın. Hayat durmuş, siz tıraş derdindesiniz ya.
Abi evde olmuyor ya. Aynı tadı vermiyor.
Ben size tat vereceğim, vereceğim ben size tat vereceğim. Ulan işi gücü bıraktın neler uğraşıyoruz be? Hala bak bak ustaya. Zabıta gibi korsan berber dükkanı basıyoruz. Ulan bize de yazıklar olsun be.
Amirim.
Ne?
Sizin de kulak arkalarınız uzamış biraz. İsterseniz kabasını alayım.
Yaklaşma bana.
Tamam.
Tamam. Gerizekalı.
Yürü yürü.
Yürü lan hadi.
Ya yürü.
Yürü.
Geç.
Bırak lan, bırak, bırak elindeki makası falan. Bırak oraya.
Amirim.
Bırak, bırak lan git. Lan bırak, yürü. Gel buraya, gel buraya.
Hadi geçin bakalım, geçin.
Dedik lan sana. Bir kere söylet, bir kere be, bir kere.
Geç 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 geç.
Niye bağırıyorsun? Ha, dövdük mü seni? Ne oldu? Niye bağırıyorsun? Bağırma lan.
Bilinen adrese ekip gönderin.
Bu geçen eksik sipariş götürdüğümüz yer değil mi?
Hangisi?
Şu, Manolya sokaktaki.
Dur şuradan bir ikram koyayım.
Tostlar da hazır.
5 paketim var abi. Hı hı. Dikkatli hadi.
Tamam abla.
Bunu da al.
Gel. Otur şöyle. Ne olacak böyle? Dükkanda birbirimize bakıp duracak mıyız böyle?
Bilmiyorum.
Berfu, bilmiyorum diye bir şey yok. Seviyor musun sen bu adamı?
Batur, ben 16 yaşımdan beri tanıyorum Ramiz'i. Yıllardır onunla birlikteyim. Sonra hapse girdi. Ona da alıştım. Şimdi çıktı tekrar geldi. Ne yapacağımı bilmiyorum işte.
Kaçalım. Antalya'ya götüreyim seni. Çiftlikte yaşarız. Bağ, bahçe, kendi halimize geçinir gideriz.
Keşke söylediğin kadar kolay olsa. Yapamam. Ramiz'i terk etmem zor.
O zaman ben yapacağımı bilirim.
Batur nereye gidiyorsun?
İşim var.